Herkese merhaba. Gülcan Sönmez'le Astroloji ve Yaşam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Şubat ayı yoğun bir ay. Şubat ayının yoğun gündemiyle karşınızdayım bugün ve hiç bekletmeden yükselen yengeçlerin Şubat ayı yorumlarıyla başlıyoruz. 1 Şubat itibariyle Venüs Kova burcunda olacak. Dolayısıyla Kova burcundaki yoğunluk biraz daha artmış olacak gökyüzünde. Kova burcu özgürlük, bireysellik, hümanizm, orijinallik, demokrasi ve toplumsal konularla çok ilişkilidir. Venüs ise aşk, parayla çok ilişkilidir. Dolayısıyla Venüs'ün Kova burcuna geçmesiyle birlikte arkadaşça ilişkiler, arkadaşlıkların ilişkiye dönmesi ya da bir ilişkinin temelinin arkadaşlıkla atılması gibi, ilişkilerde özgürleşme isteği gibi, İlişkilerde yine mantık odaklı olmak gibi temalar söz konusu olacaktır. Teknolojik konulara bu süreçte ilgimiz artabilir, teknolojiye para harcamak isteyebiliriz. Ancak Merkür'ün retroda olduğunu unutmamak gerekiyor. Merkür retrosu ile ilgili bir videom var. Orada biraz daha detaylı olarak değindim ama burada da şunu vurgulamakta fayda var. Merkür retroda olduğunda elektronik eşyaya harcama yapmanızı çok önermeyiz. Eğer bu özellikle bu alımla ilgili önceden bir fikriniz oluşmadıysa kesinlikle almayın diyebiliriz hatta. Ama yine önceden planladığınız bir almak istediğiniz elektronik eşya söz konusuysa bununla ilgili elbette ki alım yapmanızda bir sakınca yok. Yeter ki yeni, yani retronun başladığı dönemde yeni bir alım yapmayın. Böyle bir alım kararınız varsa da bunun 21 Şubat'tan sonrasına, yani retrolu günlerin bittikten sonrasına ertelemeniz çok daha uygun olacaktır. Krediler, ödemeler, alacaklar, borçlar, eşinizin geliri, miras gelirleri gibi konuların yoğun olduğu bir aydasınız. Beklediğiniz ödemeleriniz gelebilir. Ancak bu ay yeni bir borçlanmaya girmemeye özen göstermelisiniz. <clears throat> Bu ay Şubat ayı yükselen yengeçler için önceden hesaplarını yapmadıkları maddi atılımlarda bulunmamaları gereken bir ay. 6 Şubat'ta Venüs-Satürn kavuşumu gerçekleşecek. Bu maddi konularda çeşitli kısıtlamaların söz konusu olabileceği anlamına geliyor. Harcamalarınızı kısmak isteyebilirsiniz. Ancak bir taraftan harcamaları kısmak isterken bir taraftan da yeni harcama kalemleri gündeminizde olabilir. Dolayısıyla ikisinin arasında kalmak biraz sizin canınızı sıkacak olabilir görünüyor.
Bu konuda sorumluluk almak, bu sorumluluğu hakkıyla yerine getirmeye çalışmak birazcık sizi yoracak gibi görünüyor. Yine Şubat ayı içerisinde spiritüel konulara ilgi duyabilirsiniz. Bu konularla ilgilenebilirsiniz. İlginiz yoksa da, yani şu ana kadar bu konularla ilgili herhangi bir ilginiz olmadıysa bile bu ay bir şekilde bu konular gündeminize girebilir, dikkatinizi çekebilir görünüyor. Bu ay gökyüzünün o çok önemli karesi gerçekleşiyor. Satürn-Uranüs karesi ve yıl içerisinde 3 kez gerçekleşecek bu kare. İlki Şubat ayı içerisinde gerçekleşecek ve yıla damgasını vuracak kare, yıla damgasını vuracak açı diye nitelendiriyoruz biz bunu. Dolayısıyla bu açı yükselen yengeçlere hedeflediğin yol neyse bu yolda sorumluluk almalısın diyen bir açı aslında. 11 Şubat'ta bir yeni ay yaşanacak ve bu yeni ay Kova burcunda gerçekleşecek. Şubat ayında aklımıza Kova burcunda gerçekleşecek bu yeni ay ile birlikte aklımıza yine objektiflik, bağımsızlık, bireysellik, hümanizm, demokrasi, toplumsal olaylar gelecek. Bir taraftan da tabii Güneş-Mars etkileşim söz konusu. Bu nedenle de biraz kavgacı, hırslı, mücadeleci olabilirsiniz. Harekete geçme isteğiniz biraz artabilir ve bu sizi biraz tedirgin hissettirebilir. Çünkü yükselen yengeçlerin böyle atraksiyonlar pek mizacına uygun değil ama bu gerginlik sizi biraz rahatsız edecek olabilir. Dolayısıyla yeni kararlar alırken ailenizin fikrini ve desteğini almanız sizi çok rahatlatacak bir etken olacaktır. Öte taraftan 27 Şubat'ta bir dolunay gerçekleşiyor. Başak Burcu'nda dolunay gerçekleşecek. Yükselen yengeçleri biraz yine huzursuz edebilecek bir dolunay olacak bu. Tam olarak hedeflediğiniz yolda olamıyorsunuz belki bir şekilde. Bir yandan kendi planlarınızı uygulamak istiyorsunuz. Bir taraftan ne şekilde uygulayacağınızı bilemiyor olabilirsiniz. Bunun getirdiği bir gerilim söz konusu olabilir görünüyor. Yorumlar her zaman yükselen burca göre yapılıyor. Ancak yine de asıl olan sizin bireysel doğum haritanızdır tabii ki. Yapmış olduğumuz bu genel yorumlardan daha fazla istifade edebilmeniz için Güneş burcunuzu ve Ay burcunuzu da dinleyerek hepsinin sentezini yorumlamanızda, hepsinden ortak bir anlam çıkartmanızda fayda var. Şubat ayının sizlere güzellikler getirmesini diliyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.